Merhaba. Şimdi e, tombik bir kalemlik yapacağız. Malzemelerimiz bir tane kumaş. Mümkün olduğunca kalın bir kumaş. Ben dak kumaş kullandım. Bir tane fermuar, bir tane, iki tane de tutma yeri için böyle şerit. Fermuarımızla kumaşımızı yüz yüzüne gelecek şekilde koyuyoruz ve bir dikiş atıyoruz. Bu şekilde dikiş attık. Kumaşımızın şuralardan yarım santim çıkmasına dikkat edelim. O bize biraz sonra lazım olacak. Daha sonra yine şurasıyla bu yüzünü birleştirip dikeceğiz. Bu şekilde dikiyoruz. Bu şekilde diktikten sonra önünü çevirip şuralardan yine bir dikiş atıyoruz. Evet, bu şekilde üstten diktik. Tutma yerlerimizi bu şekilde tam ortasına katlayarak kalemliğimizi yerleştirdik. Şimdi e, temiz dikiş yöntemini kullanacağız. Ön yüzünden şuralardan bir dikiş atıyoruz. Bu şekilde diktik. Şimdi ters çevireceğiz. Bu şekilde ters çevirip biraz önceki diktiğimiz yerleri içine kalacak şekilde dikiyoruz. Astarsız bir çalışma yaptığımız için böyle temiz dikiş dedikleri, Fransız dikiş dedikleri yöntemle e, temiz dikiş yapmak, yani e, dikişleri göstermemek. Bu şekilde iç tarafı da temiz gözükecek. Dışını çevirelim. Dışı da bu şekilde oldu. Temiz bir görüntü sağlamış olduk bu yöntemle. Dört köşesini birer santimlik kareler olarak kesiyoruz. Yine temiz dikiş yöntemini kullanacağız. Ön yüzünden bu şekilde birleştiriyoruz, dikiyoruz. Şu şekilde birleştiriyoruz. Dört tarafını diktik. Bu şekilde. Şimdi tersini çevirip aynı işlemi tersinden de yapıyoruz ve temizlemiş oluyoruz. Bu şekilde. Şimdi şuradan diktiğimiz yerler belli. Şu dikişleri içeride, dışarıdaki dikişleri içeri bırakacak şekilde dört tarafını şöyle şuradan dikiyoruz. İçi bu şekilde tertemiz oldu. Dışı da böyle.